1 Ağustos 2009'da hükümetin İçişleri Bakanlığı'nın himayesinde ve bir kamu kurumu çatısı altında resmen başlattığı açılım süreci hükümet ve çevresi tarafından önce Kürt açılımı ve demokratik açılım, ardından Milli Birlik Projesi olarak takdim edilmiştir. Bu süreçte Türkiye, başka ülkelerde uygulandığı iddia edilen tarihi, kültürel ve hukuki gerçekliği tartışılan birçok model ve yöntem önerisiyle adeta bir sorun ve çözüm anaforuna sürüklenmiştir. Türk milletinin doğru bildikleri yanlış, kötü bildikleri iyi olarak takdim edilmiş, inandığı değerler kıymetsizleştirilmiştir. Bilindiği gibi bulunduğu tavsiyelerle siyasi karar alıcıların doğru politika yapımına katkıda bulunma özelliği düşünce kuruluşlarını önemli kılan temel unsurlardan birisidir. Propaganda gücüyle oluşturulan algı manipülasyonunun gerçeklerin perdelenmesine yol açtığı böyle bir ortamda bir sivil toplum ve düşünce kuruluşu olarak TASAV, vatandaşlarımızda farkındalık yaratmayı ve bu projenin asıl amacının ne olduğu hususunda milli bir bilinç oluşmasına katkı sağlamayı hedeflemektedir.
Devlet, hükümet, onların yetkilileri bir terör örgütü lideriyle anayasa müzakeresi yapıyor. Açılım dediğiniz bu. Anayasa pazarlığı yapıyor. İşte bunu kabul etmek mümkün değildir. Şimdi bizim esas düşünmemiz gereken nokta şurası. Bu nereden çıktı? Yani bir hükümet kalkıp da bir terör örgütüyle anayasa pazarlığı yapar mı? Dünyanın neresinde yapılmış? Yani hangi örneği var? Dünyada bildiğiniz bir örnek var mı? Bir yerde bir hükümet bir terör liderine otursun ve bir anayasa pazarlığı yapsın, anayasa müzakeresi yapsın. Bunun dünyada bir örneğini bileniniz var mı? İlk defa Türkiye'de oluyor.
Çeşitli aşamalar,
Kurucu iradenin belirlediği esaslar çerçevesinde memleketi, ülkeyi belli bir süreli için kimin yöneteceğine karar vermektir. Dolayısıyla o kurucu esasları değiştirmek değil, kurucu esaslar çerçevesinde bunu yapmak lazım.
tarihsel bir durumu bugüne taşıyarak bir milletleşme sürecinin tamamlandığı, tamamlanmak istendiği bir takım arızalarına rağmen bugüne taşıyarak böyle bir şeyi toplumun önüne koymak İslam adına hem Türk milletine haksızlıktır hem de İslam'ın içini boşaltmaktır.
Parçalamak için oradaki etnik grup, egemen kitle, standart kültür sahibi veya kurucu kültür sahibi toplum demektir. Ve milletlerin de bir aileden ibaret olduğunu bilmemiz lazım. Milliyeti ayaklar altına alan aileyi ayaklar altına almış demektir. Biz kendi ailemizi kimsenin ayağı altına aldırmayız.
Kültürel şizofreni dediğimiz.
Bozkır geleneği dolayısıyla devlet kuran boy, hakimiyetini almış olduğu toplulukların tamamına siyaseten isim veriyor. Fakat bu siyasi isimlenme örneğin dille beraber gitmiyor. Gumilev diyor ki Göktürklere bağlı olan, Türkçe konuşmayan topluluklara da devlet oluştuktan sonra Türk deniliyor.